Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu amına kodumun e-futbolunu oynayacağız. Yanımda bir arkadaşım var ama
Selamünaleyküm.
aleykümselam. Arkadaşımız ballı olduğu için Marquinhos'u var yüzlük arkadaşlar. Salas var. Salas kim amına koyayım? Muhammed Salah. Yani çöp bir takımı var anlayacağınız gibi.
Allah Allah.
Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Kaleci Raşkoviç var ama.
O kel kafalıya söyle adam akıllı olsun.
Ha öyle mi olmuş?
Adam da gibi duracak kardeş.
Öyle mi olmuş?
He. Pembelikli pembe gay oğlum o gay pembelikli pembelikli şeyler giyiyor.
Ya. Oluyor arada bir. Hadi.
Şimdi Yorke, De Jong, Bastoni, Cancelo, Bastoni'den Cancelo, Salah, Rice çok güzel ilerledi. Cancelo, Salah kafanı sikeyim orospu çocuğu, ne yapıyorsun lan? Ben böyle bir kafa görmedim ya.
Allah.
Gördüm de. Rice. Kapat arayı.
Görmedim mi?
Kardeşim yapma.
Köpürürsün blup blup blup. Burası merkez.
Ya adam osurarak gol attı.
Oğlum.
Adam osurarak gol attı ya. <laughs>
Golün güzelliğe bak, golün güzelliğe bak.
Abi yeter vallahi yeter ya. Ulan bir insan osurarak gol mü atar ya ibine? Yorke. Ebeğin amı. De Jong.
Ne oldu abi? Lan.
Pellegrini. Pellegrini. Tonali. Olmadı.
Boş.
Tüh be. Ya kardeşim sen osuruyorsun ama dikkatimi dağıtıyorsun, olmaz ki böyle.
Oğlum neye bakıyorsun? E sen nasıl ya? Ne yapayım amına?
Ya osurma, benim götüm öyle senin gibi duruyor mu? Senin götün durmuyor. Anasını sikeyim, niye kasıyor lan böyle? Eyvallah şimdi.
Al al.
Kardeşim sesin boğuk geliyor. Şimdi Cancelo'ya doğru. Cancelo. Rice. Ananın amı mal. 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 Elini mikrofondan çeker misin kardeşim benim?
Mikrofon nerede abi?
Ya bir vurayım amına kodum.
Bak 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 bak, hız patlaması yapıyor pezevenk ya. Sesi bile geliyor. Parmağının dokunduğunun sesi bile geliyor ya.
Niye böyle kasıyor bunu?
Ya ananın amı kasma. Evet şimdi Muhammed Salah'a doğru Albert Ferrer. Rice. Lan Rice ne yapıyor? Önünden top geçiyor. Amına kodum. Tut topu.
Hoş geldin.
Devam. Ya düzgün paslaşın lan. Mal mal dibime giriyor, atamıyor mal. <laughs> Mal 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 mal. Ben
Değil mi lan sesin?
İyi şimdi iyi. Kardeşim bir daha osturma bak, vallahi mikrofon gene bozulur bak.
He.
Yapma.
Tamam tamam. <laughs> Oğlum bu niye kasıyor ya?
Ne bileyim abi. Muhammed Salah. Şimdi ananın amı. Salah. Piçe bak. Omuzu nasıl koyuyor pezevenk. <laughs> Orospu çocuğu ya. <laughs> Amına kodumuz.
Buldozer, buldozer.
<laughs> Amına kodum ya.
Lan. Buldozer. Lan.
Koş. Ah!
Hayır.
Gol! Muhammed Salah. Açmayacaktın kardeşim kaleciyi. O senin hatan umurumda değil. Beleş gol değil.
Beleş gol beleş.
E kardeşim ben orada hat-trick yaptım yani. Senin hatan da o. Hiç umurumda değil.
Bana ne?
Pellegrini. Ne yapıyorsun kardeşim? Niye kaydın orada?
Canım istedi.
Ben Salah'tan korkuyorum oğlum, benim deviri falan.
<laughs> Allah'ım ya.
Koman.
Salas oynatayım mı Salas?
Dur dur dur. Arkadaşlar Salah'ı atmasın bak. Dikkat. Kork tamam ha. Tam topu bıraktı. Şimdi Muhammed Salah. Yorke'ye doğru kastırma oyunu.
Ben kastırmıyorum abi.
Koulibaly. Ananı sikerim he. Ya kasma ya.
Ne yapıyorsun kardeşim?
Güzel.
Oha! Salah Salah'a. Oğlum benim kale kalenin içinde beni siktiler.
Salah.
Benim oyuncumu siktiler orada.
Ne oldu ki?
Oğlum vallahi bildiğin adam dalay dayadı yani fırsatı bulup. Pezevenk ah. Tonali. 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 Çok güzel sıyrıldı Tonali. Hay ananın amı ya. Coman. <laughs> Kendime kaydım. Abi.
Niye kayıyor?
Oğlum sana kayacaktım da benim oyuncu kendisine kaydı ya. Tonali.
Aa amına.
Şimdi. Hop pazara gönderdik. Arkadaşımızı. Salah, Rice. Mükemmel bir pas. Geçer mi? Geçer mi? Albert Ferrer forveti. Allah'ım.
Bekte oynuyor bekte. Lan bekte oynuyor bende.
Mal. Dur bir dakika Salah'a bakayım. Ya oğlum bak Salah sikeceğim artık be. Yaptığı şeye bak ya.
Salah adamım ya.
Deviriyor benim oyuncular ya. Pez, buldozer pezevenk ya.
Erkeğinden iyi.
Amına kodumu ya. Tank, tank gibi adam ya biri.
Ayı ayı.
Dur bir dakika. <laughs> Oğlum. De Bruyne ne biçim girdim ha. Anam. Ya hocam bak yapma. Ayıp oluyor bak. De Jong.
Tamam.
Araya geçti şimdi. Ya ananın amı. Aa!
Ne oldu abi?
De Bruyne. Sonunda attı lan. Kim o? Salah mı? Muhammed Salah'mış. Oğlum bunların isimleri çok benziyor birbirlerine ha. Bir S harfi.
Anlıyorum.
Oğlum bugün Muhammed Salah hep gol attı lan. Sende de. Abi ben vallahi kaydı açıyorum da şimdi bunlar. Ya ne oluyor, ne oluyor ya, ne oluyor?
Aa.
Halısı çok seviyorum ya.
Tamam güzel. Ananı sikerim ben senin. Marquinhos piçi.
Marquinhos.
Yüzlük bir de arkadaşlar geçilmiyor pezevenk. Bak ya. Cancelo. Vurdu kafayı şimdi. Ananı Fatih'in götüne bir basacak. Lan dur. Kurtardık topu ya valla. Ya sen topu tutana kadar adam tuttu adamı ben. Bomboştu ya. Işığımı güneş bile kıskanır. Aa! Ya versene şu topu abi.
Hayır.
Anam. Ya hocam geriye gitmez geriye. Gerçi offside'dı da. Bomboş defans bomboş abi. Eyvallah.
Tamam.
Salah. Ya ananın ama yeter bir salla şu topu. Pezos. Ne yapıyorsun orada?
İyi.
Bak gene başladım mesai he.
Ne oldu lan?
Şak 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 sesler geliyor.
Lan oğlum daha da yeni ameliyattan çıktım. Nasıl yapayım kardeşim?
Yaparsın.
Bak sana Ali Cabbar söylerim.
Bak kardeşim. Ne biçim bir şey şey artık yani. Piç ya, her yerde karşıma çıkıyor orospu çocuğu ya. Aynen.
Olmadı mı? <laughs>
<laughs> Adama bak her şeye gülüyor. Kardeşim.
Gülen adam. Oha.
Bir şey yok, devam.
Oğlum bak.
Ağlama.
Lan su akıyor. Ananı sikeyim su akıyor.
Lan ne oluyor orada?
Tövbe tövbe.
Su akıyor derken
<laughs> Yanlış anlama.
Allah cezanı versin lan, lan oğlum video çekiyoruz ya. Tamam, videonun başlığı şu oldu arkadaşlar.
Hayır hayır amına koyayım bak atma bunu.
Arkadaşım videoda boşaldı. <laughs>
Lan oğlum. <laughs> Aslında öyle değil ya dur.
Oğlum başlık çok güzel oldu vallahi.
Oğlum bunu atma Allah aşkına atma. Oğlum atma bunu ya. Hüseyin atma abi.
Tamam kardeşim, sen nasıl istersen.
Bak. Oğlum vallahi bak lütfen atma.
Ya suyu geldi falan diyor arkadaşlar.
Oğlum atma ya şunu.
Suyu geldi ne amına koyayım.
Bak başka videoya gelmem ha.
Oğlum belki ünlü olacağım, parayı kıracaksın, ne biliyorsun?
Amına koyayım kırsak ne olur kırmasak ne olur.
Oğlum kırsan ne güzel P G alırsın, yayın yaparsın amına.
Oğlum. Allah Allah.
Değil mi?
Çok biliyorsun herhalde.
Ya bak götünü.
Çok biliyorsun herhalde sen.
Offside var. Offside var. Offside var. Aynen.
Allah. Oğlum.
Adam videoda adam adam videoda var ya, boşaldı ya.
Kaloriferin suyu aktı. Oğlum kaloriferin suyu aktı sus ya.
O bence farklı bir şey kardeşim.
Ayağımın altında.
Lan!
Hayır hayır.
Fark yedim arkadaşlar. Normalde ben buna saplıyordum da. Ya Romario piçini sokmuş ya. Pezevenk ya.
İstiyorsan Raşkoviç'te koy.
E Raşkovic yok muydu zaten?
Ha ee doğru var la. Lan ne yapıyorsun oğlum?
Aaaa!
Tövbe tövbe.
Oğlum acıdı. Lan ne bekliyor pezevenk ya, pembilikli pembilikli.
Bek Beklemeyi çok seviyorum. Beklemeyi çok seviyorum ya.
Lan oğlum dur.
Dur ver şunu. Ne değişik bir yolda arkadaş. Aa! Oha.
Ya!
<laughs>
Adam adam ilk önce videoda osurdu, sonra da boşaldı.
Tövbe estağfurullah.
Bu nasıl video ya?
Ünal Baba yayınında osuruyordu ya, onu anlamadım ya. Adama bak. Keyif adam
Oğlum sen bana niye attın onu?
<laughs> Osura adam diyor ki osura hiçbir şey değişmem diyor. Mercedes verseler değişmem diyor. <laughs> Şu osura gibi güzel şey yok diyor.
İstanbul Beyefendisi.
Ferran Torres çeviriyor muyuz maçı?
Aynen.
Maça girer girmez golünü attı.
Tamam maçı çevir. Maçtan çevir buradan buradan.
Tamam.
Çikolata.
Çevirirsen yatağının resmini göstereceğim. Bo Boşaldın yani.
Siktir git. Ha siktir git. Tövbe estağfurullah. Bak ben hayatta hiç küfür etmem zaten. Küfür ettiriyorsun bak, terbiyesiz olan.
Doğru. Sen terbiyesizsin lan, videonun başında osurdun sonra boşaldın, ne yaptıysan artık.
<laughs>
Amına PES oyuncusuna da azmazsın ya.
La oğlum vallahi kanın fersuyu attı.
<laughs>
La göstereyim, fotoğraf atayım.
Hayır kardeşim. Ben anlayacağımı anladım.
İyi tamam.
Ben anlayacağımı anladım.
Ya, ya kardeşim ya. Ben dava ederim bak.
Sen kimsin benim?
Ben tazminat alırım.
Sen bir de arkadaşlar görüyorsunuz mu?
Tazminat alırım senden.
Arkadaşından tazminat alıyor.
Beni istemediğim halde benden video çekti dedim. Özelimi ayar derim. Herkesin terbiyesi özeli var lan.
E kardeşim videoda da boşalmayaydın. Ben sana boşal dedim mi?
Ya kardeşim ben hoca almadım lan.
<laughs> Tamam kardeşim neyse. Arkadaşlar gerçekten de boşalmadı. İnşallah boşalmamıştır yani.
Yemin ederim lan.
Adam bir haftadır zaten neyse. De Jong. De Jong.
Lan amına. Allahu Ekber. Amına koyayım. Daha yeni zaten ameliyattan çıktım. Nasıl yapayım lan? Öbür kolum sakat.
Yapar. Tamam, diğer kolunla çek.
Allah Allah. Bunu sağıyla olmuyor ya. E sola mı ya?
Sağıyla nasıl olmuyor?
Oğlum ben sola yapıyorum.
Solla bir de. Telefon hangi elinde kardeşim?
İki.
İki yok kardeşim. Bir hangi elinde daha çok sıkı tutuyorsun? Amına koyayım şu topu bırak.
İki. Hayır.
Vay, ama arkadaşlar sapladı biraz da. Olsun.
Olsun.
Ananın amı.
Tonali. Yorke ne offside'ı piç. Pezevenge bak, offside taktiği.
Abi o arkadaşlar oynamayı bilmiyor bu normalde. Hatta ben bunun şeyini vereyim. Discord'unu vereyim. Bunda V S atayım, çok kötü oynuyor.
Ya arkadaşım ben bu oyuna alışkın değilim ben.
Boş beleş adam. Boş beleş adam. Terbiyesiz herif. Amına koyayım ben de ya bir haftadır girmiyorum. Daha e, e, dur sus.
Ben de bir haftadır girmiyorum.
Sus artık.
Ben de bir haftadır girmiyorum.
Konuşayım. Ben Epic paket açmadım ama.
Kardeşim hep ne alaka amına koyayım ya?
<laughs>
Paket açınca oyunculuk mu yükseliyor?
Çok alakalı. Evet.
Oğlum ben hep kolay botlarla oynadım amına koyayım. En kolay başlangıç botuyla oynadım.
Bana.
Pikmiye bak bir de bana diyor ya. Ya!
Lan bu ananı.
Ter Stegen seviniyor amına koyayım. Aha al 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 diyor. Yusuf ikinci postaya atıyor arkadaşlar. Şak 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 sesler geliyor.
Tövbe estağfurullah ya.
Tövbe ediyor bize ya bak. Günah günah. Hem çekiyorsun hem tövbe ediyorsun.
Günah amın tabi günah.
Çık lan!
Hayır.
Aa! Ya bir vurayım vurayım. Lan geldi. Ya hayır.
Romario. Kol gibi.
Arkadaşlar aslında ben avans verdiydim ya. Evet Yusuf üçüncü postaya da atıyor.
La oha abartma. Çekmiyorum oğlum, çekmiyorum ya.
Ya şak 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 sesler ne hocam?
Oğlum enseme vuruyorum enseme. Güzel oluyor böyle.
<laughs> Evet arkadaşlar beş gol.
Evet.
Ya üçünü avans olarak verdim gelsin diye.
Aynen aynen. Piş, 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 piş.
Neyse arkadaşlar bu videodan bu kadar.
Ama
Görüşürüz ve bay bay.